İstanbul'un arka bahçesi Kırklareli'nde hayalinizdeki yatırım fırsatı sizi bekliyor. Baba eski ana yolu D yüz karayolu üzerindeki Kuleli köyündeyiz. yüz yirmi ada üç parsel üzerindeki arazimiz otuz dört bin iki yüz otuz üç metrekare ve tek tapu müstakil parsel. yüz on yedi metrelik Edirne İstanbul D yüz karayolu cephesiyle öne çıkan arazimiz, dümdüz yapısı ve verimli topraklarıyla yatırımcısını bekliyor. Arazimizin diğer cephesinde de resmi kadastro yolu bulunmaktadır. Bu geniş arazi büyük ve küçükbaş hayvancılık ya da özel bir çiftlik kurmak için gerçekten mükemmel bir fırsat sunuyor. Emsallerine göre daha uygun fiyatıyla yerimiz yeni yatırımcısını bekliyor.